Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Muhammed Ali ile Arsenal oynayacağız.
Senin sıfatın.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir başlangıç. Ulan oyunda girer girmez de bitmez abi ya. <laughs> Oyunda girer girmez de bitmez.
33 killik adam var.
Ne?
Silahımı kaldırıma sokuyorum.
<laughs> Sallıyorum ya onu iki
Ne düşünüyorsun? Senin kafana bıç fırlatacağım, gel buraya.
Bu arada arkadaşlar aşağıda abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Ben cüceyim.
Devam edelim şimdi. Oha! Muhammed Ali. Şu benim çok istediğim şey siyah maskeli kostüm var ya, benim gerçek hayatta olan maske.
Efendim. Evet.
İşte iskelet maske. O gelmiş dükkana. Onu alacağım ben valla. Ben bugün 1600 biriktiriyorum, alıyorum. Kanka gel. Aha be. Ya tam sıktığım an adam beni öldürdü. Son anda.
Ben oyuna girdiğim gibi kestiler beni.
Yok o yok artık lan.
Abi öyle bir çok
Arkadaşlar çok noob'um, farkındayım. <laughs> Ya da adamlar çok iyi, neyse. Ya şu sniper'dan kurtulmak istiyorum.
sniper verdi. Birisine headshot atmak istiyorum. Hayatım boyunca hiçbirisine headshot atmadım. Duvara yaklaşınca mavi ışık veriyor. Kıstım ben buraya. Bunu sıkamıyor muyum ben?
Sonunda geberdi adam.
Hiç kimseyi gebertemiyor. Abi bir tur ateş etsem abi. Abi ne olur sağ abi. O pistol.
Bu arada arkadaşlar hikaye oyunlarına da başlayacağım.
Gün kafamı benim uçurdular.
Gibi.
Kestiler beni.
Ne ölmemiş ya. <laughs> Ya iki canlı adam öldürme challenge ya.
Ah be. Kanka ben cüce olarak etraf. Merhaba abi, ben cüce.
Mami.
Teknolojiyim ben. Teknoloji.
Gebe.
Evrimi atladım.
Aa, geberdim. <laughs> Tık tık tuk tak tuk tak tak tuk tak tuk tak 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 tuk oy oy.
Artık 4 kill alan bir cüce.
Karambit gücü. Arkadaşlar Fortnite'ın yeni güncelleme geldi de kış teması gelecek birkaç gün sonra. Güncelleme şimdi geldi ama bir şey olmadı. Hem bedava kostüm de verecek hem de harita değişecek. O zaman videosunu çekeceğim. O zamana kadar başka şeyler çekerim.
Tara! Geber!
İyi sıksaydım bari.
Ne?
Kanka neredesin?
Burada adam tarayacağım. Tarayamadım. Tararım. Gebertirim. Adamın bir canı var.
Anne.
Adam bir canla beni aldı ya. Ya Allah, adam bir canla bana tek attı. Gebertti ya. Neyse. Ya.
Be.
Kendimi alkışlıyorum.
Maga be.
Adamlar 24'e ne ara ulaştınız ya?
Kanka yanına geleceğim, bekle.
I am. Eğimi çok kötü. Eğimim çok kötü. Eğimim çok kötü. Lan <laughs> yeter, arkaya yemek istemiyorum.
Be. Kanka bir dursan yanına gelsen.
Niye ben full arka yiyorum?
Kanka dursana, bir yanına geleceğim. Bir şey yapacağım sana.
Ya yeter. Hep beni aynı adam öldürüyor ya.
Kimin kankasını
<laughs> Yeter ya.
kesti?
Ya.
Atarlandı.
Allah'ına gıcık oluyorum şunlara ya.
Yani bu heykel yaptılar. Sana suikast kuracağım, gel buraya.
Ya abi adam, abi bu ne biçim silah ama? Ama yok artık ama. Ama hadi bir ya. Söveyim mi şimdi adamlara ya? Kanka.
Efendim.
Ha. Ya yanlışlıkla FFA seçtim.
Evet.
Yanlışlıkla Free for All seçtim ya. Yanlışlıkla herkes tek seçtim.
Ya gelmeyecek. <coughs> Koronayım ben.
Umarım iki kişilik team çıkar, herkes tek çok sıkıntılı.
Çöldeyiz.
Sıkıntılı değil, ben nefret ediyorum o moddan. Hadi herkes tek değil, tamam iyi.
Oley.
Tararım. Tarayacağım oğlum sizi. Bu sefer içinizden geçmeye geliyorum.
Al benim mavi takıma.
Hem de karambitli.
Al benim mavi takıma.
Geber.
Düşmanız artık.
Aa, silah değişmiyor. Süreli silah değişiyor. Of. Of.
Ah be.
Oy, 3 kill aldım.
Ne istedin benden? Ben sakin bir cüceydim.
3 kill aldım.
Muh prensesi bekliyordum ben sadece. Günahım ne? Kim elledi benim?
Ya abicim niye ben hep arka yemek zorundayım?
Gel.
Ben niye? Ben niye?
Oh.
Niye ben? <laughs> Niye ben?
Adamın interneti kötüydü. Bu fırsatı iyi kullandım.
Alın sizi bombalarım.
Adamın içinden geçtim ama. Ama adamın içinden geçiyorum ama. Ama ölmüyor. Adam ölümsüz ya maşallah. Kanka öl. Kanka öl. Kanka öl artık ama. Arkadaşlar siz de gördünüz. Adamı milyon kere vurdum. Öldü mü?
Şuriken.
Videoda olduğumu unuttum ya. Geber.
Hayır.
Geber. Geber.
Ah, benim alamadım.
Ha, sonunda. Aa Mami. Oyun Türkçe değil ama Karambit'in adı Türkçe. Ya da İngilizce'de de böyledir, bilmiyorum.
Otura kalka otura kalka gidiyorum kanka.
Selam. Arkaladım sonunda, birisini arkalayabildim ama ben de arkaladım. Adamın adı bak Sazam.
Wait,
Sazam. Sazam Sazam.
wait, wait.
Sazan. Sazan değil bence, Sazan. Ya abi adam ya Mami.
Asla.
Lan Mami senin. Ya kanka ya.
Geçtik.
Kanka sen orada nasıl sana headshot 200 attım.
O adam pek yok. Adam geriden öldü.
Çocuğa headshot 200 attım. Canının iki katını vurdum, ölmedi. Oha. Oğlum bu silah çok OP. Tek atıyor.
Ha kanka 1440 vuran silah geldi.
Silah gun yazıyor silahta. Ya Mami ama sen de ölmüyorsun ki.
Zıplıyorum.
Çocuğa bak ya, Bunny ile kaçıyor. Bunny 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 bunny. Ta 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 ba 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 ba.
Şunu vursam bari.
Ya
Tamam.
<laughs> niye ben? Niye ben lan? Niye dans ediyorsunuz? Geber Mami.
Sen beni öldürmedin ki.
Ben öldürdüm. Ben de başka bir adam öldürdük. Sen de öl.
Dans ediyorum. Neyse.
Mis gibi pompalı ya. Adamların içinden geçiyorum. Mis gibi.
Dans ediyordum. Meşgulüm.
Geber Mami. Geber kanka. Sen de öl kanka. AFK kalmayacaksın bu oyunda.
Aa, duvarın içi.
4 vurdum, 4. Ya kanka 31 canla kurtuldun. Senin şansına tüküreyim. Geber.
Önceki maçta şu adam benden ne istedi acaba?
22'yim, tamam birinciyim. Başka bir adamla.
Adam beni öldürdü, ben adama tek attım.
Artık birinci değilim.
Niye az önce öldürdüğüm adam? Ok, 21 canla kurtuldu.
Beyaz ekran gördüm az önce. Nur indi yüzüme.
Şu anki amacım 25 abone. Hedefim bu.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, 600 vuran silah mı?
600 mü vuruyor?
Evet kanka, şu anki silah 600 vuruyor. Adama 600 vurdum. Geber. Ya!
<laughs>
Kanka gel, seni bıçaklayacağım.
Ne yapıyorum lan ben?
Seni bıçaklarım. <laughs> Çocuğa karambitle dalıyorum.
Kanka az önce yaşam mücadelesi verdim.
<laughs> Yaşam mücadelesi. <laughs> Cadı gibiyim.
Kim öldürdü yazmadı o derecesin kanka.
Kanka cadıyım ben. <laughs> Öyle bir gülüyorum ki cadı gibi. Hatta direkt cadı.
Aynı adam iki kere.
Maşallah adamların eğimi 100.
Lan beni süpürgeyle öldürdü lan.
Adamlar sıfır kaçırıyor.
İh.
Ya abi niye? Niye? Ya Allah'ına niye ya? Allah'ına şu su yeri çok küçük ya. Çok bağırıyorum evet.
Tam tek atıyor lan.
Ne?
Bağırıyor ne?
Çok bağırıyorum farkındayım arkadaşlar. Ama Allah aşkına ya. Mami videoda olduğumuzu unuttuk değil mi lan? Bu ne? Bu ne?
Ben unutmadım.
Ben unutuyorum arada. Öyle dalıyorum ki oyuna.
Bizden
Abi bu nasıl bir silah?
Ben havayı çiçek göndereceğim. Piu, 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 piu.
Ya abi bu ne biçim silah? Tüküreyim yapacağınız silahı ben.
Garip değil mi? Osuruk fırlatıyor.
Ya abi adamlar aldı ya, bitiririz adamlar turu. Mami gel bana öl. Mami, Mami, Mami gel bana öl. Mami buradayım. Gel bana öl kanka. Ah be tamam, altın silahtayım. Altın pistol. Eyvallah Mami. Ya yok artık. Yok artık ya. Kanka nasıl Ya kanka altın bıçağın geçer geçmez nasıl bitirdin?
Senin işte senin kapat.
Sana demiyorum bu arada, adama diyorum. Vay be. Video kaç dakika oldu?
Ben altın bıçağı hayatım boyunca geçemedim. Geçemeyeceğim. Neredesin kanka? Senin yanında dans etmek istiyorum.
Neyse gel video kapanışı yapacağız.
Nereye geleyim? Göremiyorum seni.
Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.